Doğusunda, batısında, Karadenizlisinde gördüğüm evlilik sorunları. Bu evlilik kurumu neden önemli? Bakın çok güzel bir söz var. Ne diyor? İnsanın diyor en fazla ihtiyacını tatmin eden kalbine mukabil. Bakın insanın en fazla ihtiyacını tatmin eden kalbine mukabil, kalbine karşılık bir kalbin bulunmasıdır ki her iki taraf sevgilerini, aşklarını, şevklerini mübadele etsinler. Yani birbirleriyle değiştirsinler birbirlerine karşı. Ve lezaizde lezzetli şeylerde birbirine ortak, gam ve keder şeylerinde yek yerine muavin ve yardımcı olsunlar. Yani iki tane kalp olacak, helalinden tabii ki. İki tane kalp olacak, birbirine mukabil, değil mi? Birbirini seven, aşk, şevk vesaire. Bu kalpler ne yapacak? Lezzetli şeylerde birbirine ortak olacak. Gam ve kederli şeylerde de biri diğerine ne yapacak? Yardımcı olacak, destek olacak, değil mi? Bu neymiş? İnsanın en fazla ihtiyacını tatmin eden şey kadın ya da erkek fark etmiyor. Bakın burada kariyer demiyor, makam demiyor, mevki demiyor vesaire. Şöyle söyleyeyim, dünyanın ya da Türkiye'nin en zengin ya da en ünlüleri dahi ayrılıp boşanabiliyor vesaire. Değil mi? Bunlar olabiliyor. Demek ki para, makam, mevki gerçek huzura sebep değil. Türkiye'nin en ünlü komedyenleri dahi evlenip boşandı. Makam var, mevkisi var, nice insan ulaşamadığı her şey var ama neyi yok? Huzuru yok.